Şu anda uzayın derinliklerinden gelen gizemli bir sesi dinleyeceksiniz. Peki bu sinyaller gerçekten nereden ve nasıl geliyor? Ya bu sesler düşündüğümüz gibi uzak yıldızlardan değilse, ya kaynakları hiç beklemediğimiz bir yerdeyse? Sosyal medyada yayılan bir video 2025 yılının Şubat ayında milyonlarca kez izlendi. Görüntüde Çin'deki FIST teleskobunun ekranı vardı. Ekrandaki sinyalin altına şu başlık atılmıştı: Uzaylılar bize sinyal gönderdi. Kısa süre içinde tüm sosyal medya platformlarında aynı iddia konuşulmaya başlandı. Ama birkaç gün sonra işin rengi değişti. Peki o uzaydan gelen o esrarengiz sinyalin arkasında gerçekten bir mikrodalga fırını mı var? Ya da bir telefon olabilir mi? İşte harita dışında farkıyla gerçekler. Bu olay aslında ilk değildi. Bilim dünyası son yıllarda uzaydan geldiği sanılan sinyallerin bir kısmının dünyasal teknolojilerden kaynaklandığını sık sık belgeledi. Radyo teleskoplar son derece hassas cihazlardır. Yıldızlar arası sinyalleri yakalayabilecek güçte olmaları aynı zamanda dünyadaki çok zayıf elektronik sinyalleri de algılamalarına neden olur. Bu da zaman zaman uzaydan gelen gizemli sinyal başlığıyla paylaşılan olayların arkasında şaşırtıcı derecede sıradan nedenlerin çıkmasına yol açar. En çarpıcı örneklerden biri 2015 yılında Avustralya'daki Parkes Gözlemevi'nde yaşandı. Araştırmacılar 1998 yılından beri tekrarlayan ve kaynağı anlaşılamayan sinyaller tespit ediyordu. Bunlara periton adı verildi. Sinyaller hızlı radyo patlamalarına benziyor ancak tam olarak aynı yapıda değildi. Yıllar süren gizemin ardından 2015'te yapılan bir denemede bilim insanları gözlemevinin personel mutfağındaki mikrodalga fırının kapağı açıkken durdurulmasının aynı sinyalleri ürettiğini keşfetti. Yani yaklaşık 17 yıl boyunca uzaydan geldiği sanılan sinyallerin kaynağı aslında çay ısıtırken açılan bir mikrodalgaydı. Benzer şekilde 2020'de ABD'deki Green Bank gözlemevi bazı anormal sinyallerin yakındaki cep telefonu baz istasyonlarından kaynaklandığını tespit etti. Akıllı cihazlar, Bluetooth, Wi-Fi ve hatta bazı kablosuz güvenlik kameraları gibi günlük teknolojiler yüksek frekanslarda kısa sinyaller yayar. Radyo teleskoplar bu sinyalleri gökten geliyor zannederek kaydedebilir. Çünkü teleskop sinyalin geldiği yönü doğru tahmin edemezse yerel bir kaynağı da uzayla karıştırabilir. 2025'te sosyal medyada yankı uyandıran sinyalin de benzer şekilde gözlemevine yakın bir binada çalışan eski bir mikrodalga fırından yayıldığı ortaya çıktı.
Sinyal, teleskobun gözlem yaptığı aralıkta yakalandı ve doğrudan uzaydan gelen bir mesaj gibi algılandı. Ancak olayın ardından yapılan saha araştırmasında o saatlerde fırının tam olarak o sinyali üretecek şekilde çalıştığı kanıtlandı. Sonuç olarak sosyal medya yanıldı, bilim kazandı. Peki bu tür hatalar nasıl oluyor? Teleskoplar genellikle radyo sessiz bölgelerde kurulur. Yani yerleşimden uzak, sinyal karışıklığının olmadığı alanlarda. Ancak dünya giderek daha kablosuz ve dijital hale geldikçe bu sessizliğin korunması da zorlaşıyor. Uydular, cep telefonları, kablosuz ağlar ve hatta elektrikli arabalar bile düşük güçlü radyo sinyalleri üretebiliyor. Bu sinyaller teleskoplara çarptığında onların ayırt etmesi bazen imkansız hale geliyor. Bilim insanları bu nedenle artık sinyal analizinde çok daha gelişmiş algoritmalar kullanıyor. Sinyalin tekrarlama sıklığı, frekans yapısı, kaynak yönü ve spektral parmak izi gibi unsurlar detaylı şekilde inceleniyor. Gerçek bir kozmik sinyalin izini sürmek bazen dünya kaynaklı gürültüyü ayıklamaktan ibaret. Elbette bu sinyallerin hepsi yanlış alarm değil. FRB 120, 1100, 2 gibi bazı sinyallerin gerçek galaktik kökeni defalarca doğrulandı. Ancak bu doğrulama süreci her zaman dikkatli bir ayrımcılığı gerektiriyor. Sonuç olarak uzaydan gelen sinyallerin büyük kısmı belki de sadece bizim yansıttığımız sesler. Mikrodalgalar, cep telefonları, uydular, yıldızlar arası boşlukta bir yankı değil, mutfaktan çıkan bir uğultu olabilir. Ama yine de o ihtimal bizi hep ayakta tutuyor. Ya bir gün gerçekten bir ses gelirse, ya onu tanıyamayacak kadar gürültülü bir dünyadaysak? Harita dışında YouTube kanalında bu tür bilimsel ve gizemli konuları gerçeklerle harmanlayarak anlatıyoruz. Eğer sen de bilinmeyeni anlamak için haritanın dışına çıkmak istiyorsan seni bekliyoruz. Çünkü bazen en büyük keşifler sessizliğin içindeki gürültüyü ayırt edebilmekte gizlidir.